Selamun aleyküm arkadaşlar. Türk Hava Kuvvetleri'nin hava savunma hakimiyetini arttıracak ve F-16 uçaklarından atılabilecek görüş içi ve görüş ötesi havadan havaya füzelerinin dünyadaki örnekleriyle yarışır nitelikte tasarlanan Türk Hava Kuvvetleri'ne kazandırmak için yapılan çalışmalar büyük bir hızla devam ediyor. 2013 yılında başlayan Göktuğ projesi kapsamında kısa menzilli yüksek manevra kabiliyetine sahip kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlıklı görüş içi füze ve aktif radar arayıcı başlıklı görüş ötesi füze olmak üzere iki yeni füze geliştirilmektedir. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilmekte olan havadan havaya füzeler, Türkiye'nin ilk milli havadan havaya füzeleri olmaları yanında ilk aktif radar arayıcı başlıklı füzeleri olma özelliğini de taşımaktadır. Geliştirdiği ve teknolojilerini üretici savunma sanayi şirketlerine aktararak sanayileşmesini sağladığı kritik mühimmat sistemleriyle Türkiye'de ilklere imza atan TÜBİTAK SAGE, hava savunma füzeleri geliştirme yolunda ülkemizin geleceğe güvenle bakması için önemli bir aşama kaydetmiştir. İlk yerli ve milli havadan havaya füzenin üretilmesi amacıyla yürütülen Göktuğ projesi kapsamında TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerinin güdümlü atış testleri başarıyla gerçekleştirilmişti.
And in general, we can say that Europe is facing that a situation in which we can say that the empires are coming back. The old empires are coming back. There are at least three of them. We can say Russia, China, and Turkey. Big empires in the past. They are coming back with an approach on the immediate neighborhood and globally. And Turkey is one of these elements that changes our environment.
Milli Savunma Bakanlığı sosyal medyada test uçuşlarına ilişkin görüntüleri yayınladı. Sesin 3 katı hıza ulaşabilen elektronik aldatmaya dayanıklı Bozdoğan füzesi ilk atış testini yaklaşık bir yıl önce başarıyla gerçekleştirmiş, karada monte edilen F-16 kanadından fırlatılan füze havadaki drone'u imha etmişti. Envantere girdiğinde ilk olarak F-16'lara entegre edilmesi beklenen füzelerin SİHA'larda da kullanılması planlanıyor.